Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün İnebolu pazarındayım. Babam tezgah açıyor. Hem ona yardım edeceğim hem İnebolu pazarını çekeceğim. Sepetinden çıkarıyor bıçakları. Ha, tezgaha koyuyor. Nerede? Nacaklarımız. Ay yıldızlı nacağımız.
Ne zaman bu gelirse erkek, o da canımı sıkar. Bir de ondan günah girmiyor. Baklamıyorsun ki. Bir şey ya.
Küçük tabak bıçaklarımız.
Bu da sıkı, bu çıkarmış.
Geldi hayırlısıyla. Ustam satış yapıyor.
Ya Kerim geldi şimdi. Dün nereye gitti? Samsun'a gitmedim işte. Çelik malzemem geldi. Yani sen abla Samsun'a gel.
Burası ne öldü ya?
Tamam. On beş şirket yok.
Ya Allah aşkına.
Ama çok.
Ustam ilk sütasını yaptı.
Tamam ya bulundurum bulundurum.
Hadi bereketli olsun.
Ben de bul gelmiyor. İşim var ya.
Bol müşteri olsun.
Bak plastik sap olacak, ucuz olsun be.
Tamam olur.
Çelik pahalı olur biliyorsun.
Pahalı olur.
Tabii. Çelik pahalı olur.
Hayırlı olsun abi.
İyi hadi hayırlı müşteri.
Amin, sağ ol. Arkadaşlar ben köy pazarına doğru gidiyorum. Köy pazarını görüntüleyeceğim sizlere. Bakalım köylüler ne getirmiş. Doğal ürünler. Kızılcıklar gelmiş.
Bir ayak yolu böyle bir gidiş yer bırakacak. Burada kadar
Mantarlar çıkmış. Ne kadar abla?
elli lira.
Kırmızı erik.
Çekmesi parayla abi.
<laughs> Ben çekeceğim, satılacak. <laughs> Ne kadar biber?
Çekmesi parayla.
Ne kadar biber?
Biber yirmi lira.
yirmi lira. Bu müşteri hayırlı işler abla.
Kızılcık yirmi lira. Teremere değil o bak dışarıda. Ana bu kadar şuraya mı çekiyor?
Evet. Ne kadar teyze armut?
on lira. Kilosu.
Neyi kilosu?
Bunun kilosu.
İncirler
Kilosu yirmi beş lira.
Kilosu yirmi beş lira.
Kilosunu otuz lira.
Teyze boynot ne kadar?
on beş kızım.
on beş. Bavu değil mi?
Evet bak bağlarını
Bağlar büyük. Hayırlı işler abla. Tavuklar. Hayırlı işler Nihat abi.
Sağ ol abisine teşekkür ediyorum.
Bir dakika. Bak seni çekeyim.
Köy tavukları, köy.
Abi. <coughs> Ne kadar tavuklar abi?
Tavuklar yüz lira.
Sudan ucuz. Git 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 git.
Her çeşitten var köy tavuğu bunlar.
Bu organik kuş üzümü arkadaşlar dağlarda oluyor. Teyzeler zahmet etmiş valla. Kova kova toplamışlar. Köy salatalığı. Bol köy domatesi bunlar. Şey Burada da civcivler var. Sen nereye nereye kafayı çıkarttın da nereye? Nereye? Nereye nereye? Ay çok da güzel. Yo bu çok güzelmiş. Çok güzelsiniz. Seni de mi seveyim? Seni de seni de. Alsak mı bir tane? Aa.
kırk liradan konserve mi koyacağız?
Bakın kızılcık kara tarhana yapmak için.
Parası gibi kendisi de güzel.
Abla zaten şey bir şey yok ki. Ucuz bir şey yok ki.
Aynen. En ucuzu yani yirmi kağıt şey mi? Ne olsun?
Bu ne burası?
Burada bırak, solda toprakta.
Tamam değil mi o ha?
Buyurun.
Tut bak kameraya çekiyorlar. Tut. Tut on beş.
Hadi hayırlı olsun abla.
Hayırlı olsun deme
Adem abi. Sen gerisi alıyor lan.
Pazar iki bölüm. Bir karşı tarafta var pazar. Bir de bu tarafta var. Köylüler ikiye bölünmüş şekilde yayılmışlar.
Hadi ver poşet ver. Satarsan satılacak. Satmazsan durur burada.
Durmaz abi.
Yok. Ben bunu aşağıdan almadım.
Sen ne yapıyorsun kızım? Milletin resmini mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun burada?
Pazarı çekiyor.
Hep köy ürünleri bunlar. Hep. Organik.
Yaparım. Ömür boyu unutamazsın. Bak Ben dedim sana onu unut diyorum.
Hadi hayırlı olsun abi.
Gene ben sana dedim bir film iyilik yaparım. Kim söyledi? Söylemem onu. Senin yaptın. Ya ben bir şey yapmadım. Bana iftira atma.
Alıp şuraya sen koymadın mı?
Ben koymadım.
Müşterimiz geldi bıçağını almaya.
Evet. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
İyi günlerde kullanın abla.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Size de hayırlı müşteriler.
Amin, sağ ol abla.
Görüşmek üzere. İnşallah görüşürüz yine.
İnşallah seneye yine görüşürüz ablacığım.
İnşallah. İnşallah. Size de Hayırlı müşteriler.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Amin, sağ olun. Ben teşekkür ederim ablacığım.
Tamam.
Bugün harika bir buluşma oldu. Çünkü ben e, Bıçakçı Kız e, adıyla Instagram'da sizi takip ediyorum. Evet. Bugün Murat Bey bizi buralarda İnebolu'da gezdirelim derken pazara da uğrayalım dedik ve sizin pazarda açtığınızı öğrendik ve Instagram'dan sizi takip ederken gerçek olarak tanışmak istedim ve adının Nazan olduğunu öğrendim. Ee, Onur Alp sizin bıçaklarınızı kullanıyor. Şimdi de bir tane yine bıçak almak istiyoruz.
İnşallah. Buyurun tabii. Bakabiliriz.
Dilek Hanım, Onur Alp Bey'in mesleğini bize iletir misiniz? Neden bıçağa ilgi duyuyorsunuz?
Kendi mesleğini anlatsın o zaman.
Tamam.
<laughs>
Otellerde, beş yıldızlı otellerde çalışan, aynı zamanda Milli Eğitim'de eğitmen olarak çalışmış bir aşçıyım ben.
Bir şef aşçı aynı zamanda.
Şef aşçı denebilir, evet.
Yani şu anda bıçakçı kız e, çok ünlü bir şefe e, mutfakta kullanması için İnebolu Evrenye'nin Bıçakçı Köyü'nde yapılan, kökenleri en az bir asra dayanan, körükte tamamen el işçiliğiyle yapılmış, saplarında boynuz ve türevlerinin kullanıldığı çok özel bıçak çeşidini bize sunumunu yapıyor.
Arkadaşlar ustam pazarı topluyor artık. Vakit geldi. Bir yandan toplamaya başlıyor.
Oradaki oraya alır o.
Arkadaşlar İnebolu'da gün batımını çekeceğim. beş dakika bir vakit var. Minibüs kalkıyor. Beni beklemez diye babam beş dakika git gel dedi. Acele acele koşturdum koşturdum gel.
Bugün mü yaptın?
İnebolu'nun sembollerinden bir tanesi aşı boyalı ahşap evler. Arkadaşlar bu kadar yeter. Babam aradı. Gitmem lazım. Gidiyorum şu anda. Çünkü minibüs kalkacak. Vakit yetmedi. Bazı videoları son dakika çekmek zorunda kaldım. Ben de çok terledim. Vallahi çok yoruldum. Hava çok sıcak çünkü. Biraz dönüş yolunu görüntülüyorum. Camlar maalesef açılmıyor. Kilit sistemi var. Olduğu kadar. Çok şükür köye geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.